Cezayir, sen bu kadının kim olduğunu biliyorsun değil mi?
O kadın benim karım. Çocuklarımın da anası.
İkimiz de ne konuştuğumuzu biliyoruz. Öyle değil mi? Kim koydu senin koynuna bu kadını? Kim bu kadın? Nasıl girdi ailemize? Ha? Ne istiyor bizden? Neye, kime çalışıyor?
Beni kurtarmanın bir yolu yok mudur Orhan? Yardım et bana ne olur.
Elimden bir şey gelmez Mişon. Kusura bakma.
Sabit, eski günlerin hatırına. Kurbanın olayım. Ben yalvarıyorum sana.
Bomba devreye girdi. Yolunu değiştirirsen, durursan, dönüp arkana bakarsan, konuşursan, bağırır, çağırır, yardım istersen düğmeye basacaklar Mişon. Tek bir hatanda patlatacaklar seni.
Öyle mi?
Ama böyle de ölmeyecek miyim?
İstersen gitme Mişon. Ha? Tatavlalı her halde seni patlatacak.
Öyle mi?
Adam delinin teki.
Evet.
Hayat bir sınav Mişon. Belki de sadece bir testtir bu. Sadakat testi. Hangi bombanın ne zaman patlayacağını, hatta patlayıp patlamayacağını bilemezsin. Ama ihanet edersen öleceksin Mişon. Orası kesin.
Etmeyeceğim.
Hadi. Dediklerimi unutma.
Söyle. Kim dedin? Gelsin. Hoş geldin Bekir.
Hoş gördük Tatavlalı.
Seyyah oldum, gezdim gurbet elleri. Kâr etti canıma yeter ayrılık. Anlatayım başa gelen halleri. Ölümden çok çektim beter
Değil kardeşim. Dal yeşil gök mavi değil.
ayrılık,
Bilsen ben hangi alemdeyim, sen hangi alemde?
ölümden çok
Aklından geçer mi dersin aklımdan geçen şeyler? Sanmam. Yıldız ve rüzgar payımız müsavi değil. Sen kendi gecende gidersin, ben kendi gecemde. Vazgeç kardeşim. Ayrıdır bindiğimiz gemiler. Dediğin gibi olsun kardeşim. Biz zeytin ağacının gölgesinde buluşuruz.
Gurbet eli bizim için yapmışlar. Çatısını çok muntazam çatmışlar. Ölüm ile ayrılığı tartmışlar.
İster ölüm olsun, ister ayrılık, ayrılık, ayrılık.
Cezayir!
Cezayir.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.